Unutmayın ki bir gün o çok sevdiğimiz çocuğumuzun bir kalbe, o çok sevdiğimiz annemizin bir böbreğe, o çok sevdiğimiz babamızın bir karaciğere veya kendimizin bir korneaya ihtiyacı olabilir. O gün alıcısı olarak sıcak baktığımız organ nakil işlemlerine işte bugün verici olarak sıcak bakmamız dileğiyle organ bağış haftanız kutlu olsun.
Yaklaşık yirmi beş yıldır anestezi, yoğun bakım ve organ nakli hizmetlerinde bulundum. Çok büyük merkezlerde çalıştım. Şimdi de Manisa Şehir Hastanemizde yoğun bakım hekimi olarak görev yapmaktayım. Bu kadar süre içinde yoğun bakımlara oldukça fazla sayıda organ nakli için bekleyen ya da organ nakli sonrası gelen hastalarımız oldu. Özellikle kalp, akciğer, karaciğer nakli gibi hastalarımızda, haftada üç kez, dört kez diyalize giren hastalarımızda organ nakli çok büyük elzemdir. Ülkemizde organ nakli oldukça başarılıdır. Oldukça fazla sayıda nakil yapmaktayız. Ancak ne yazık ki bu hafta dolayısıyla da belirtmem gerekiyor, organ nakillerimizin çoğunluğu canlıdan bağış olmakta. Kalp ve akciğer gibi ve bazı başka organlar gibi, kornea gibi nakiller canlıdan olamamakta. Bu yüzden üç dokuz Kasım Organ Nakli Bağış Haftası dolayısıyla bir yoğun bakım hekimi olarak ve aynı zamanda organ nakline gönüllülük yapmış olan bir hekim olarak lütfen organ bağışında bulunalım. Bu hastaların tek ümidi sizlersiniz. Canlıdan organ nakliyle birlikte kadavradan organ naklini geliştirmek için elimizden geleni yapalım. Toplum duyarlılığımızı artıralım. Vereceğim mesaj budur. Sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Organ bağışı kişinin tıbben yaşamı sona erdikten sonra bir ya da birden çok organın bir başka insanın bedeninde kullanılması durumudur. Bunun için tıbben tedavisi mümkün olmayan bazı hastalıklar var. Bunların organ bağışıyla tedavileri mümkün olmaktadır. Örneğin halk arasında en çok bilinen böbrek yetmezliklerinde insanlar diyalize girmektedir. Ancak bir böbrek nakliyle bu diyaliz olayı sona erip kişi normal yaşantısını diyalize girmeden de devam ettirebilmektedir. Keza diğer organlarda da benzer şekilde insanın yaşam kalitesi arttırılmaktadır. Bununla ilgili değişik organların ve dokuların bağışı yapılmaktadır. Sizinle konuşmamız esnasında hangi organların bağışını istiyorsanız ben size tek tek söyleyeceğim. Siz bana onları söyleyerek o organların bağışını alacağız sizden. Sizin yaşamınız sona erdikten sonra ailenizin iznini alarak o organların, eğer organların durumu uygun ise o gün itibariyle o organların bir başka hastaya nakledilmesi işlemi.